Kağıttan uçak yapımını izleyin.
Toplayayım mı orayı? Tamam yapmışsın işte.
Evet, kağıdımız böyle oluyor. Sonra bu kenarları böyle katlıyoruz. Sonra katladığımız kısımları bu sefer böyle katlıyoruz. Sonra kağıdımız böyle oluyor. Sonra şu kısmı alıp böyle, diğer kısmı da alıp böyle katlıyoruz. Sonra aynen böyle kağıdın arkasını çeviriyoruz ve şu kısmı böyle katlıyoruz. Sonra aynen böyle oluyor. Böyle olduktan sonra burayı şöyle katlıyoruz ve şu, şu kısmı alıp böyle katlıyoruz. Sonra burayı ikiye ayıracaksınız. Böyle yarısını ister makasla ister elle kesiyoruz.
Sonra kağıt aynen böyle oluyor. Kağıdı önce yaptığımız adımı yapıyoruz. Ve şekli böyle oluyor. Sonra kağıdı şurasından tutup şöyle katlıyoruz. Ve açıyoruz. Sonra diğer tarafı çeviriyoruz. Onu da aynen böyle katlıyoruz.
Arabanızı en güzel kokularla donatır.
Sonra onu da açıyoruz.
Olmak istediğiniz yere çıkar. Yeni Airwick araba kokusu. Kolay. Vanish bir miktar Vanish alıyorum. Su ekliyorum, karıştırıyorum. Makinede biraz ekledim mi? Yakışmış mıyım?
Sonra kestiğimiz parçayı ikiye katlıyorum.
Bastırıyorum, biraz çitiliyorum. Bir seferde kurtuluyorum.
Ve böyle oluyor kağıt. Sonra kağıdın şurasını şöyle yırtıyoruz. Diğer tarafı da öyle. Ve işte kağıt aynen böyle oluyor. Şöyle yapıyoruz. Sonra kağıdı alıp parçanın şurasına geçiriyoruz. Ve işte uçağınız hazır. İşte böyle.